Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere Valorant kanalım açıldı. Bunu kanalın topluluk kısmında ve Discord'da duyurular kısmı chatinde paylaşmıştım. Bir de videomun başında paylaşmak istedim. Tekrardan söylüyorum, Valorant kanalım açıldı ve bu açılan Valorant kanalımda Valorant Frag Movie ya da kill montaj tarzında videolar yayınlamayı düşünüyorum. Açıklamada vereceğim linkten ya da işte videonun üstünde olan kanal kartlar kısmından herhangi bir yerden vereceğim yerden kanala gelerek abone olup bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim.
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Hepinize yepyeni merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. CraftRise soru'dayız. Bugünkü konum ise sizlere hani CraftRise'deki skin bug'ı çözümünün nasıl yapılacağını anlatacağım. İki saniyenizi ayırıp da videoyu izlerseniz, videoya bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi videoyu paylaşmanız benim için gerçekten çok önemli. Çünkü hani videoların önerilenlere çıkması videoların like sayısıyla doğru orantılı arkadaşlar. Ne kadar like gelirse o kadar çok önerilenlere çıkıyor. Ve bu da bizim ailemizi hani geliştirmemize sebep oluyor. Bir bakıma daha çok büyüyoruz, gelişiyoruz. Az daha ölüyorduk bu arada. Arkadaş giderken bizi az daha öldürüyordu. Buradaki chest'ten her şeyi almış mı diye bakacağım. Almış arkadaş. Yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle hemen ortaya doğru gidelim. Şu chest'i biz alırsak çok güzel olur dedim. Chest'ten hiçbir şey çıkaramadık yine. Çok güzel oldu gerçekten. Set falan hiçbir şey çıkaramadık yani. Birazcık kötü oldu açıkçası. Bu chest'ten güzel bir set çıkardık ama. Şimdi şunları atalım. Şunu giyelim hemen. Çok güzel. Şuradan şu korumayı da giyelim. Şu arkadaş ortaya gelirse onu öldürmek istiyorum ama bize bir tane olta lazım arkadaşlar acilen. Oltamız yok çünkü hiçbir şekilde. Çıkmadı yani olta ve biz bu arkadaşı nasıl keseceğiz bilmiyorum. Oltası var ama kazmayla oynuyor. Kazmayla oynadığı için daha bir kalbimizi anca aldı. 5-6 kere vurmasına rağmen. Bu arada arkadaşlar videonun hani ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim zaten nasıl yapabileceğinizle ilgili bu skin bug'ını düzeltmenin. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz gerçekten ama gerçekten çok önemli. Arkadaşın oltasını aldık, çok güzel. Şunu da şöyle yukarı atalım. Şunu da aşağı alalım. Çok güzel oldu arkadaşlar şu an bu bizim için. Bir tane de su bulabilseydik gerçekten daha iyi olacaktı. Neyse, sıkıntı yok. Şurada arkamızda bir tane eleman var. Ona gidelim, onu da kesmeye çalışalım hemen. Şöyle giderken aşağı düşmedik. Okey, güzel. Kimde? Fake, Furkan, LOL, ona da bay bay. Bir Harun kalmış. Arkadaşlar şu an zaten odadayız. Yetkililerim ve ownerlardan bir tane kişi Enes, zaten Enes'i tanımayan yoktur aranızda diye düşünüyorum. Hepsi şu an beni dinliyor. Harun gel vs atalım bari. İyi gel hadi. Öldürsen de açacağım parti hadi. Tabi öldürebilirsen. Oho. Sen meftasın ya, meftasın.
Harun 12 yiyor. İyi. Harun'u da kestik. O zaman arkadaşlar hemen ikinci parta geçelim. İkinci parta hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hani premium hesaplarımızın şifresi değişiyor kesinlikle. Hani premium hesabım yok işte abi ben video sonuna kadar izledim ama hesabım premium hesap değil senin, ben Allah belanı versin şeklinde yazarsanız hani şimdiden söyleyeyim, yorumunuzu kaldıracağım zaten. Çünkü hani premium olan her hesapta geçerli ama premium değilse hesabınız buna benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Ok attı. Ölüyorduk az da. Ay ananı senin gibi iskeletin. İskelet adamdan daha mantıklı hareket yapıyor ya. Harbiden. Adam burada beni bekliyor. İskelet de hala bizi koştursun. Ya ama yeter be kardeşim. Kaç tane okum var daha? Şimdi şuraya atlayalım. Şu arkadaşı hemen bir öldürelim. İyi, iskelet de boost attı zaten. Bunu da öldürdük. Çok güzel. İskeletinden de kurtulduk hemen çok kısa bir yolda adamı öldürerek. Oltamızı da bulduk. Gerçekten şu an oyun bizim için güzel ilerliyor ikinci part. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Hani dediğim gibi hesabınız premium hesap değilse lütfen hani kötü yorum yapmayın. Çünkü dediğim gibi gerçekten işe yarıyor. Hani ben öyle yaptım. Bana da bunu bir izleyicim önerdi. O izleyicime de buradan çok selam olsun. Yanlış hatırlamıyorsam adının Ali Kerem PvP olması lazımdı. Ona da buradan çok selam olsun tekrardan. Bu arkadaş güzel bir dönüş yaptı. Rodit attı bize. Ben o ortamdan birazcık uzaklaşacağım. Hem konumdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken şeylerden bir tanesi CraftRise'ın sitesine gidiyorsunuz. Sitesine gittikten sonra hani profiliniz kısmına giriyorsunuz. Kendi profilinize girdikten sonra geriye işler çok kolaylaşıyor zaten. Oradan hani skin üyeliği almadan kendi skininizi otomatik bir şekilde değiştiriyorsunuz. Çünkü hesabınız zaten premium hesap olduğu için skininizi falan değiştirmeniz çok gayet normal bir şey olarak karşılanıyor. Ve bunu da hani güncellemeyle getirmişlerdi zaten. Bu arkadaşımızı da kestik. Üçüncü partta kaldığım yerden hemen devam edeceğim. Arkadaşlar belki aranızda anlamayanlar vardır diye siteye gelip siteden de anlatmak istedim. Şimdi hesabınıza giriş yaptıktan sonra buradan karaktere basıyorsunuz ve karakter kısmı karşınıza açılıyor. Karakter sayfası karşınıza açılıyor. Bu açılan karakter sayfasından skin'i sıfırla, pelerin sıfırla, skin yükle ve pelerin yükle gibi seçenekler var. Siz premium hesabınızın skinini yükledikten sonra tabi CraftRise üzerinden değil, Minecraft.net'ten yükledikten sonra ya da Minecraft'ın kendi launcher'ından yükledikten sonra buradan skin sıfırla kısmına geliyorsunuz. Buna bastıktan sonra CraftRise'ın skin'i geliyor ve bu 1-2 dakika boyunca kalıyor. Hem oyunda olsun hem sitede olsun. Ondan sonra tekrardan yapmanız, yani hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. Sadece bekledikten sonra otomatik bir şekilde hesabınız aktifleştiriliyor. Anlatmak istediğim şeyler tamamen bu kadardı. O zaman videoya devam edelim. Üçüncü part ve son parttan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Enes senin ben neyse.
Gülüyor bir de ibne ya. Arkadaşlar şimdi şunu söylemek istiyorum. İşte gittikten sonra hani yapmanız gereken tek şey skin'i sıfırlaya basmak. Skin'i sıfırlaya bastıktan sonra geriye sadece şey kalıyor. Hani bir iki dakika bekliyorsunuz. İlk baştaki skininiz craftrise skin'i oluyor. Fakat sonrasında skininiz craftrise skininden çıkıp hani otomatik bir şekilde sizin skininize dönüyor yani. En son hangi skininizi yaptıysanız skininizi böyle değiştirebiliyorsunuz. Bundan sonra bir daha yapmanıza gerek kalmıyor zaten. Bu arkadaş çok kötü bir zamanda geldi bizim için. Öl kankam, seni şöyle bir aşağı atalım. Tamam. Okey, bu arkadaşı aşağı attık. Arkalıyordu bizi, sıkıntı yok. Oltayı alamamıştım oradan. Alsaydım çok daha güzel olacaktı. Şimdi şuradan bir tane daha adam geldi arkadaşlar. Gidip hemen bunu da kesmek istiyorum. İnşallah bu arkadaşı da ölmeyiz yani. Düş kankam aşağı. Düş aşağı. Tamam. Düş artık aşağı. Tamam, şükür gitti aşağıya. Arkadaş ölmemeye yemin etmiş yani. O işimize yaramıyor. Bu da işimize yaramıyor. Şunu şuraya alalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Allah'ım. Kafama alev topu attı ya. Neyse. Keseceğiz herhalde bunu yine. Arkadaşlar dediğim gibi hani geriye yapmanız gereken hiçbir şey kalmıyor da. Üçüncü eleman fight'e niye karışıyor ya? Sen öl be. Bizim buradan kaçışımızın tek yolu Ender Pearl. Tut. Tamam, güzel. İnşallah ortadan bir tane gapple buluruz diyecektim. Bulamadık. Sağlık olsun. Şu arkadaşı da keseriz inşallah. Yanımızda adam chest açtı. O da güzel. Gelip hiç vurmadı bile. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bunu da kestik herhalde. Öl kankam artık sen. Tamam, bunu da öldürdük arkadaşlar. Tek bir kişi kaldı. Onu da keseceğiz diye düşünüyorum. Kankam sen de gel, seni de keseyim. Sonra lobide son şeyleri de söyleriz yani konu hakkındaki. Gel kankam hadi. VS'm zaten kaçma. Tamam hadi. Ölüyorsun zaten. Bu arkadaş da öldü herhalde. Şu birinci ok diyecektim. Atamadık. Öyle artık. Tamam, bu arkadaşımızı da kestik. O zaman şöyle hemen lobiye dönelim arkadaşlar. Burada da bitirelim. Dediğim gibi hani tamamen siteye gidip site üstünden hallediyorsunuz arkadaşlar bu problemi. Çünkü diğer türlü ben hani bunu moderatörlere falan da ilettim. Hani bizim elimizde olan bir sorun değil dedi. Hani biz yapamıyoruz. Bize birkaç tane mesaj geldi dedi. Biz halledemiyoruz onu dedi. Öyle bir sıkıntı şu anlık var dedi. Ondan sonra işte dediğim gibi çözüm yolu sadece buymuş yani. Craftrise'ın sitesine gidip skin'i sıfırlaya bastıktan sonra her şey düzeliyor arkadaşlar otomatik bir şekilde. Mesela ben yaz skinimi öyle geçmiştim. Bana soranlar vardı abi skinini nasıl değiştirdin şeklinde. Skin paketi falan almadım. Dediğim gibi tamamen premium hesap olduğu için premium hesabımın şifresini demişim. Skinini değiştirdim. Değiştirdikten sonra da zaten yapmam gereken geriye çok kolay bir şey kalmıştı. Onu da yaptıktan sonra çok hani dediğim gibi kolay bir şekilde halloldu yani. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.